Arkadaşlar merhaba, Duran Emmi kanalına hoş geldiniz. Ben Duran Emmi'nin moderatörü İskender Büyük. Bugün sizlere egzoz modunu tanıtacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir egzoz modu. Egzoz modu için açıklamada verdiğimiz link, Discord linkinden sunucumuza gelip e, abone kanıt odasına abone olduğunuzun kanıtını gösterip egzoz modunun linkine ulaşabilirsiniz. İndirebilirsiniz yani. Ee, egzoz modu kurulumunu e, içinde sunucum e, kanalımızda egzoz modu kurulumu videosu var. O videodan da e, nasıl kurulacağını öğrenebilirsiniz. E, kuramadıysanız da Discord sunucumuzda ticket kanalı var, odası var. Oradan ticket oluşturup e, yetkililerimiz e, ben veya başka bir yetkili olur. Sizinle iletişim haline geçip yardımcı olur. Ee, dediğim gibi güzel bir egzoz modu. Ee, ben biraz sessiz olayım. Egzoz modu ile sizi baş başa bırakayım o zaman.
Bu arkadaş biraz sorun sürüyor. <laughs> Uzak duralım ondan biraz. Arkadaşlar, egzoz modunun sesi size az geliyorsa arttırabilirsiniz. Ee, ses seçeneğinden, ayarlardan. Onu da o şekilde arttırabilirsiniz. İstediğiniz seviyede. Ben biraz, e, video çekeceğiniz için sesini kısık tuttum.
Evet arkadaşlar, eee, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Eee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.